Allah Allah. Nereye koydum ben bu parayı ya? Hayret bir şey ha. Burada da yok. Hayır yani yürüyerek gelmesek çaldırdım diyeceğim ha.
Yine cüzdanını evde unutmuş olmayasın. Boşuna oralara bakma, bulamazsın. En iyisi bu sefer de ben vereyim ha. Madem paran yok.
Hayır yani para var da herhalde evde unutmuşum abi.
Tamam tamam. Versen şu hesabı bana. Yok birader bakar mısın?
Ya Numan abicim be, böyle surat yapacaksan hiç verme daha iyi. Yazdırırdık hesaba, sonra ben öderdim ya.
Oğlum para kazanıyorsan yanına almayı unutmazsın. Bilimsel bir gerçek bu.
O da olacak abi. Günün birinde gireceğim bir işe, göreceğim gününü sende.
Bir ara bodyguardlık yapıyordun sen. Ne oldu o iş?
Bıraktım o iş. Başıma bir iş geldi, tövbe ettim bodyguardlığa.
Hayrola? Kavga durumları falan mı?
Yok ya. Hani şu Tarkan var ya, popçu çocuk. Ha, onun konserinde ufak bir baygınlık olayı geçirdim. Yani o gün yemeği biraz fazla kaçırmışım. Haliyle itiş kakış arasında benim tansiyon güm yukarı, ben böyle küt aşağı.
Para üstü tamamdır hocam, sağ olasın.
İşte ondan sonra mahallede başladı biz. Efendim erkek adam Tarkan'ın konserinde ayılır mı bayılır mı? Bu çocuk yumuşak mı diye dedikodu çıktı mahalle. Yani bu benim gibi bir delikanlıya atılacak iftira mı ya? Biz orada canımızın derdine düşmüşüz. El alem dalga geçiyor. İşte ben de tövbe ettim bodyguardla.
Geçmiş olsun. Ne diyeyim? <clears throat>
3 kuruşluk para uğruna Mickey pozisyonuna düştük.
Olsun. Sen delikanlı bir mikisin.
Lan Numan abi, gel ben de sana bir kıyak yapayım be. Gerçi nakden ödeyemem borçlarımı ama al şu telefonu. İstediğin yere ara. Sınırsız kontur abi.
Ya koy şunu cebine. Ben şimdi nereye arayayım ya?
Ay, al al.
Ya böyle kıyak mı olur? Git işine oğlum be. Allah Allah.
Abicim ayıp ediyorsun ama. Bundan büyük kıyak olur mu ya? Bak buranın telefon görüşmeleri meşhurdur abi. Yani şebeke tam buradan geçiyor. Uydu da kabak gibi görüyor burayı. Abicim en ufacık bir parazit yok.
Bırak dedim oğlum ya. Bak ihtiyacım olsun sana geleceğim. Söz.
Anladım. Sen manzarayı beğenmedin. Bak benim bildiğim bir iki manzara var. İstersen oraya gidelim ha. Bak yengeye dalga sesleri böyle martı efektleri falan dinleyelim.
Elif Su, hakikat saçmalıyorsun kızım ha. Bana bak, doğru söyle, gerçekten bayılttın mı çocuğu?
Demek kendi bayıldı. Nereden bileyim ben kızım nasıl ayıltılacağını, hayatımda hiç oğlan bayıltmadım ki. Bir eczaneye falan sor istersen. Ya işte böyle kardeş. Ya klasik bir yanlış numara olayı.
Hı?
Siz tekrar kontrol edip annem gidince bir daha arayınız. Bilmem anlatabiliyor muyum? İyi günler.
Kimmiş arayan kız?
Hiç yanlış numara. Bizim eski kiracıyı arıyorlardı. Ben de taşındı onlar dedim.
Anlayamadım Sıdıka. Şimdi bizi eski kiracı mı aradı yani?
Hayır anne, onları arıyorlar. Yani eskiden bu numara onlarındı ya.
E kimmiş arayan canım?
Ya Elif Su...
Ha?
Aa, ne Elif Su'su anne ya? Ya saçma sapan sorular sorup insanın kafasını karıştırıyorsun. Ya bize ne eski kiracıları kimin aradığından?
Hayır, acaba eski kiracının yeni taşındığı yeri biliyor muymuş kız? Onun için sordum.
Ay anneciğim lütfen beynimin çeşitli düğmeleriyle oynayıp durma. Ya bilse neden eski numarasını arasın ki? Neden ya? Neden böyle deli saçması sorular sorup duruyorsun?
Deli deme kız anne.
Ah mavilim,
Aşk yolu sahili, eşin yok cihanda, aşığım ben sana.
sahili,
Hiç unutma, arada bir hatırla eski günlerimizi. Aa. Alo.
Hay aksi ya. İyi günler bayan. Yıl sonu dolar tahmininizi alabilir miyim acaba?
Efendim?
Yani yıl sonu dolar tahmini diyorum. Yani bu yılın sonunda dolar acaba kaç Türk lirası olacak?
Ay evladım, ay ben hiç anlamam ki öyle şeylerden.
Peki Sıdıka Bey, yani bu konuyu acaba evde sizden daha iyi bilebilecek birini telefona verebilir misiniz?
Ay bir dakika. Sıdıka gel kız bak şu telefona, ben anlamıyorum.
Hayrola anne, ne oldu? Kimmiş?
Aman kız dolarla ilgili bir şey soruyorlar, hiçbir şey anlamadım. Sen cevapla, ben yemeği pişireyim ha.
Allah. Alo buyurun.
Alo Sıdıka? Benim Kenar.
Kenar mı?
Evet. Seninle görüşebilmek için numara yaptım. Sıdıka, dün gece sizin eve bir erkek girmiş. Ben de bu sabah çıkarken gördüm. Böyle hafif uzun saçlı guguş biri. Kim o Sıdıka? Hı? Niye sizde kalıyor? Ayıp olmuyor mu?
Sana ne be?
Aşk olsun Sıdıka. Ne demek sana ne ya? Ya hakikaten kim o çocuk?
Artık söylemenin vakti geldi Kenar. O benim beşik kertmem. T Sinop'tan.
Ah Sıdıka. Yani şimdi sen...
Evet, maalesef öyle Kenar.
Ama Sıdıkam ya. Ya bana verilmiş sözüm varken nasıl yaptın bunu ya?
Oğlum benim bir şey yaptığım yok ki. Sen kendi kendine yapıyorsun. Artık bir daha aramazsın herhalde beni.
Ne yapalım Sıdıka? Yazıldıysa karşı gelmek olmaz.
Artık bitti. Sen benim için artık mazideki bir sayfasın Sıdıka. Bir daha aramam. Adını da anmam. Telefonunu da unutacağım Sıdıka. Elveda.
Dolar mı? Ya, 195 bin civarında filan olur herhalde. Benim şimdi kapatmam lazım. İyi günler.
Ne soruyor kız bunlar böyle? Ha?
Ya dolar fiyatlarını anne, yani anket mi ne yapıyorlarmış onun için soruyorlar.
Ay bu anketçiler de ne soracaklarını bilemiyorlar yani Sıdıka.
Tabii.
Alo!
Lan be ya. Hanımefendi, külçe alüminyum fiyatı ne olur sizce?
Alüminyum mu? Dur bakayım. 225 bin lira.
Nasıl yani?
Alüminyumu sormadın mı evladım ha? Ya 225 bin lira olacak ya.
Ya emin misiniz? Yani evde sizden daha iyi anlayan biri varsa onunla görüşseydim ha?
Aa, ay tabii eminim çocuğum. Ay komşum var benim. Bey metal borsasında çalışıyor. Geçen onunla konuşuyorduk öyle. Çarşıya çıkmıştık beyaz eşya falan almak için. Ben hayat pahalılığından söz ediyordum. O da hükümet vergiyi mi arttıracakmış ne işte öyle dedi ya.
Hay aksi ya. Peki efendim, çok sağ olun.
Kim o?
Nasıl?
Çocuğum sen ne istiyorsun?
Ben duvar için gelmiştim.
Ne? Ne duvarı?
Apartman duvarınıza sigara reklamı için resim çizilecek de ben ölçü almak için geldim.
Allah Allah.
Şimdi girebilir miyim?
Dur bakayım sen nereye giriyorsun ha?
İçeri tabii. Söyledim ya hanımefendi. Duvarınıza sigara içen bir kovboy resmi çizeceğiz.
Aa deli mi ne? Sen kime sordun da bakayım evin duvarına böyle sigara içen herifin resmini çiziyorsun ha?
Anne kimmiş gene?
<clears throat>
Şşt. Hmm.
Kusura bakmayın. Sigaradan. Yani resmini yaparken insanın canı çekiyor tabii. Belki yemek yaparken hani size de oluyordur.
Aha, oluyor.
Şşş! Zorluk çıkarmayın hanımefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın. Ev sahibinizden izin aldık. Sigara firması evinizin duvarının metrekaresine 500 dolar verdi.
Aa, manyak mı bu ev sahibi oğlum bize sormadan etmeden? Ay olmaz öyle şey. Akşam beyin bir gelsin biz onunla konuşuruz bakalım.
Siz konuşun yenge ama ben yine de içeriye girip bir ölçümü alayım.
Ay bak hala ne diyor. Ay çekil git şuradan be. Aa bana bak evimin içinde öyle sigara içen herif resmi istemem.
Ama hanımefendi siz de şunu anlamıyorsunuz yani ben de emir kuluyum.
Aa.
Bana da git evin duvarını boya dediler.
Ay, ay deli misin divane misin? Git be çocuğum git. Bir de yüzüme karşı böyle böyle öksürüyor. Hadi.
Ya yenge! Ya alo yenge ya bir ölçü alsaydım ya.
Alo.
Alo. Sıdıka. Bak ne diyorum. Sana çok önemli açıklamalarda bulunacağım.
Ne? Kenar mı?
Şetaret. Abla kalksana ya. Kalk bize Sinop yemeği yap hadi.
Şimdi hiç olmaz Kenar, çabuk kapat.
Ben çok düşündüm Sıdıka. Hani beni unut falan demiştim ya sana. Hayır Sıdıka. Ben senden bu kadar kolay vazgeçemem. Böyle bir şeyi kendime yakıştıramam Sıdıka. Bence biz el ele verip seninle mücadele etmeliyiz. En azından ilişkimize karşı duyduğumuz saygı yüzünden bunu yapmamız lazım Sıdıka.
Ya ne ilişkisi be?
Öyle deme be Sıdıka. Yani iyi kötü bugüne kadar sürdürdüğümüz bir ilişki var. Şimdi kıytırık biri yüzünden kalkıp da bizim bu ilişkiyi bitirmemiz olmaz ki.
Bana bak Kenar. Alkol falan mı aldın sen?
Alkol almadım ama birazdan almayı düşünüyorum. Ya başka türlü katlanamam ki ben bu acıya.
Aman salak. Alma alkol falan, karaciğerine yazık. O çocuk benim akrabam.
Akraba mı? Bu daha kötü Sıdıka. Yani sizin çocuğunuz kesin anormal olur. Bak yani söylemedi deme sonra ha. Eğer bana saygın yoksa tıbba duyduğun saygı yüzünden sakın böyle bir akraba evliliğine girişme Sıdıka.
Ya ne evlenmesi ya? Üf.
Ya beşik evliliği. Hani siz beşik kertmesiymişsiniz. Öyle demiştin.
Onu sana kızdığımdan dedim ben. Eve her girip çıkanı paparazzi gibi gözetliyorsun diye.
Bak paparaziler aklandı Sıdıka. Ya, Lady Di'yi öldüren paparazi değil, alkollü bir şoförmüş.
Bir şey soracağım Kenar. Bir düşün bakalım. Senin annenle baban arasında bir akrabalık var mı?
Nasıl yani? Şimdi neden sordun ki böyle bir şey?
Hayır, senin bu durumunu açıklığa kavuşturmaya çalışıyorum. Kenar, senin bu anormalliğin bir akraba evliliğinden kaynaklanıyor olabilir mi acaba?
Aa, evet, ben biraz da normalim Sıdıka. Ama bunun ailemle hiçbir ilgisi yok. Vicdansızın teki soktu beni bu hale. Beni kendine kukla etti. İsmi lazım değil. Baş harfi Sıdıka. Alo. Alo Sıdıka, kapattın mı gene? Kapat bakalım. Ama gün gelecek açacaksın o kalbinin kapılarını bana. İşte o gün Kenar seni üzecek. İntikam çanları deli gibi çalacak. Sıdıka, benim Kenar, tanıdın mı?
Seni tanımamak mümkün mü oğlum? Ne var? Yine ne istiyorsun benden?
Kulağıma bazı duyumlar geldi Sıdıka. Sizin bahçede kel ve bıyıklı bir şahıs görülmüş. Ve sabahtan beri de sizdeymiş. Kim o kel Sıdıka? Ne yapıyor sizin evde o kel?
Hüs be oğlum! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Fakat Sıdıka...
Babam o benim, babam!
Nasıl yani o kel... Pardon yani o şahıs Zekeriya amcam mı? Hayırdır Sıdıka? Bu saatte evde ne işi var babanın?
Babam emekli oldu.
Affedersin Sıdıka ama kimse bana bir şey söylemedi ki. Nereden bilebilirim?
Sen kimsin ki sana haber verelim be?
Hem sen ne hakla bizim evi gözetliyorsun ya? Bana bak Kenar, bir daha bizim evin çevresinde dolaştığını görürsem senin ağzını burnunu kırarım. Ya nedir senden yıllardır çektiğim ya? Bana bak, bütün mahalleyi toplayacağım.
Evet Sıdıka.
Seni öyle bir döveceğiz ki bir daha bu mahallenin ortasına bile gelmeyeceksin, tamam mı?
Çok haklısın Sıdıka.
Pis, kapat hadi, bir daha da arama beni.
Pardon ama.
Yüz adam ya, yeter ya, yıllardır senden çektiğim ara telefon telefon yolda rahatsız orada rahatsız.
Bak defaatle özür diliyorum Sıdıka. Bak bir gün bir yemeğe çıksak da bu konuyu konuş...
Ne istiyorsun ya?
Ah be Sıdıkam be. Ah be.
Hayrola Kenar? Yine posta mı koydu Sıdıka sana? Nedir oğlum senin bu kızdan çektiğin ya?
Dur be Numan abicim, dur be. Kızın babasına kel dedik, pot kırdık zaten.
Ya dediysen dedin. Ne olacak? Cep telefonu sözleşmende Sıdıka'dan başkasını aramayacaksın diye bir madde mi var? Aç telefonu, başka bir kızı ara.
Ya bilmiyormuş gibi konuşma be Numan abicim be. Mahallede topu topu 3 tane kız var zaten. İçlerinde bir tek Sıdıka iyi aile kızı. Hem öbürleri bana bakar mı sanıyorsun? Okuyamadık. Bir işin ucundan tutamadık. Bir yerde başka şansımız yok abicim. Gerçi Sıdıka'nın da benden başka şansı yok esasında abicim.
Nasıl yok?
Yani cep telefonu sözleşmesi gereği Sıdıka da benden başkasıyla evlenemez.
Hadi lan.
Bizler klip mensubu değiliz abicim. Kenar mahalle hayatı diye bir şey var. Yani Sıdıka'nın tuhaf bir kız olduğu herkese malum. Ama damat eşkaline uygun benden başka talibi de yok. Şimdi biraz nazlanıyor ama bugün yarın gerçeği o da görecek.
Tabii tabii. Biz o zamana kadar Amerika'ya gitmezsek.
Ne olacak abicim?
<laughs>
Sıdıka'yı da alırız yanımıza. Bugüne bugün Amerikan vatandaşıyız. Abi ben Sıdıka'yla şöyle Connecticut'ta bir çiftlikte yaşamak istiyorum.
Dur bakalım, acele etme. Şimdilik sadece vatandaşlık için başvuruyoruz. Daha kura çekilecek. <laughs>
Abicim 3000 kişi almayacak mı bunlar?
Yes.
Kesin kazanırız.
Sen öyle san. <laughs> Bu başvuru formunu alabilmek için bile 4 saat kuyrukta bekledim be. Kuyruğun ön tarafına kamyon çarpmasaydı daha da beklerdim ya. <laughs>
Yapma ya. O kadar başvuran var mı?
Ne zannettin oğlum ya? Kazanan direkt Amerikan vatandaşı oluyor. Boru mu bu? Ha.
Ya aslında şuralarda bir yerlerde kursak yuvamızı. Gönül bunu arzu ediyor. Ama burada bile abicim dolar bazından cereyan ediyor hayat. Geçen gün anneanneme dolar üzerinden mezar aldık ya.
Orası öyle tabii. Neyse, bizim Amerika'ya gitmemiz acayip bir beyin göçü sayılmaz. Yetkililer iki işsiz gitti diye sevinirler bile.
Dağıtımda bana Connecticut çıksa bari abi.
Ne işin var oğlum senin Connecticut'ta? İkide bir bunu söyleyip duruyorsun.
Öyle deme abicim, güzel yer. Sonra kulağa da hoş geliyor. İnşallah Sıdıka da beğenir. Numan abicim be. Niye Sıdıka'ya da bir tane forma almadık biz?
Aa! Benim öğle tatili bitmiş ya. Sen şu Sıdıka'yı falan bırak da şu formları doğru düz doldur, sonra da sıraya gir, tamam mı? Benim formu da doldurmayı unutma, hadi görüşürüz.
Ben Sıdıkasız bir yere gidemem abicim. Sana sonra bir form alırız ha. Sa K.